Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir börek tarifi yapmaya çalışacağız. Şöyle tarifime geçelim hemen. Kaseme ben iki su bardağı ılık süt aldım. Bir çay bardağı ılık su, iki yemek kaşığına yakın toz şeker kullandım. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir paket mayamız var arkadaşlar. Malzemelerimizi güzelce eritelim. bir iki dakika bekletelim. Mayamız güzelce aktifleşsin. Bu arada tuzumuzu, şekerimizi iyice erittikten sonra hemen yoğurmaya başlayacağız. Bütün malzemelerimi güzelce karıştırıp erittikten sonra bir çay bardağına bir parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. Hemen unumu ekleyip yoğurmaya başlayacağım. Şöyle ben ilk etapta dört su bardağı un kullandım. Yumuşak bir hamur yoğuracağız arkadaşlar. Çok katı bir hamur yoğurmayacağız. Lütfen buna dikkat edelim. Hemen spatulayı çıkarıp ben elimle yoğuracağım. Hamurumu dört beş dakika gibi bir sürede güzel bir şekilde yoğurdum. Toplamda beş su bardağı un kullandım. Hemen tezgaha alıyorum hamurumu. Ben hiç un serpmedim tezgaha. Daha fazla hamuru sertleştirmek istemedim. beş su bardağı un tam denk düştü. Tezgahta da yeterince yoğurduktan sonra hamurumuzu hiç mayalandırmayacağız arkadaşlar. Mayalandırma işlemi yok. Hemen bezelere bölüyorum. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Mayalandırma işlemi yapmadan hemen bezelere ayırdık. on eşit beze çıktı benim hamurumda. Bezelerimin üzerine şöyle bir poşetle kapatıyorum. Fazla değil. beş dakika, sadece beş dakika bezelerimi dinlendirdikten sonra hemen açma işlemine başlayacağız. Bezelerim dinlenirken ben bezelerimi açmak için bir su bardağı un, bir su bardağı nişasta karıştırdım arkadaşlar şöyle. Hemen unumuzu ve nişastamızı bir kenara alıp bezelerimizi bir kontrol edelim. beş dakikada bile çok güzel kabarmış.
Şöyle tepsiye dizelim. Bir kenara alıp yaptığım birinci bezeden hemen açmaya başlıyorum. Kenara kaldırdığımız bezelerin üzerini örtmeyi, kapatmayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar ki beklerken kuruma yapmasın. Bezemi tezgaha aldım, altını üstünü güzelce unladım. Önce elimle şöyle bir genişlettikten sonra oklavayla hemen baş, açmaya başlıyorum. Hamurumuz çok güzel dinlendi. Çok yumuşak, güzel bir hamurda yoğurmuştuk. Böylelikle çok rahat bir şekilde açabiliriz. Elimizden geldiğince ince bezeler, ince yufkalar açmaya çalışalım arkadaşlar. İnceltebileceğimiz kadar inceltelim. Siz ister oklavayla, ister merdaneyle, nasıl seviyorsanız, nasıl eliniz hangisine yatkınsa onunla açabilirsiniz tabii ki. Yalnız ilk etapta güzelce unlayalım ki sonrasından daha fazla un eklemesi yapmayalım. Yufkayı yeteri büyüklükte açtım arkadaşlar. Şöyle şu büyüklükte oldu. Üzerine hemen yüz elli gram tereyağını daha önceden eritmiştim. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Şöyle yufkanın her yerine gelecek şekilde bolca sürelim. Yağ bol bol yedirelim ki böreğimiz, böreğimizin lezzetine lezzet katalım arkadaşlar. Şöyle oklavayla böreğin ucunda tutup yukarı doğru, ortasından yukarı doğru itelim arkadaşlar. Şöyle şu şekil. Bu şekilde oldu. Şöyle göstereyim ben.
İç harcı olarak kaşar peyniri kullandım ben. Peyniri yakıştırıyorum bu böreğe. Çok kolay, çok pratik bir yöntemle gördüğünüz gibi şöyle kenarlarını ben hafif katlıyorum. Hemen böreğimizi böyle saralım. Katlarını görüyorsunuz böyle arkadaşlar. Bu şekilde. Bütün bezeleri bu şekilde açıp böyle şeklini verelim. Son yufkamı da bu şekilde açtım arkadaşlar. Bezelerimi tek tek açıp bitirdim. Size göstermek için fazla zamanınızı çalmak istemiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde tereyağı ve sıvı yağ karışımından her yerine gelecek şekilde sürelim. Oklava yardımıyla şöyle büzüştürelim. Bu şekilde olacak arkadaşlar. İçine ben şöyle uzunlamasına kesmiş olduğum kaşar peynirlerinden yerleştirdikten sonra şöyle tepside çok uzamasını istemiyorum. Kenarlarını şöyle katlıyorum ben. Şöyle sarma sarar gibi katlayalım. Bakın böyle. Böyle olacak. Bu şekilde. Şekli şahane oldu. Böreklerimin tamamı bu şekilde oldu. Her taraflarına yumurta sarılarını da sürdükten sonra fırınımı açtım arkadaşlar. Isınıyor benim şu anda. Çörek otu serpiyorum ben. Şöyle ortasına. Siz ister çörek otu, ister susam otu, haşhaş tohumu varsa evinizde serpebilirsiniz tabii ki. Hangisini seviyorsanız. Evet. Böreklerimi hemen fırına gönderiyorum. Evet arkadaşlar, böreklerim nar gibi kızardı gördüğünüz gibi. Şöyle hemen size göstermek istiyorum içini de. Altlı, üstlü çok güzel bir şekilde piştiler. Toplamda yarım saatte ben pişirdim böreklerimi. Fırında beklettim. Gerçekten pamuk gibi çok yumuşak bir dokusu var.
İşte tel tel böyle ayrılıyor. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir videomun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.